Neşet Ertaş Yolcu türküsüne bir anadan dünyaya gelir yolcu diye başlar. Hepimizin bir yolu var. Hepimiz bir yolda ilerliyoruz. O yolda bize destek olanlar var. Ailemiz var, annemiz var, babamız var, kardeşlerimiz var. Bize rehber olan insanlar var. Öğretmenleri rehber olarak ifade edebiliriz. Onların rehberliği eşliğinde o yolu nasıl yürüyeceğimizi, nasıl ilerleyeceğimizi, karşımıza zorluklar çıktığında ne yapacağımızı aslında bu söylediğimiz insanlar bize bu konularda yardımcı olur. O yolda ilerlerken güzelliklerle karşılaşacağız, engellerle karşılaşacağız. Karşılaşılan engellerde sağımıza solumuza bakıp destek arayacağız. Birilerine tutunmak isteyeceğiz veya kendi başımıza tecrübe edeceğiz. Bu söylediklerinin hepsi aslında ayrı birer güzellik. Kendimiz de olsak, birileri destek de olsa her türlü zorluğa hazır olmamız lazım. Bu yolun sonunda da bir hedefimiz olması lazım. O hedef için de tabii ki de gayret etmemiz ve en önemlisi heyecanlı olmamız lazım. Heyecan bizim için çok önemli. Hayatımızın her aşamasında yaptığımız her işin sonucunun güzel olması için heyecana ihtiyacımız var. Bu dönemde özellikle bu yaşadığımız online dönemde buna şahit olduk. Çok iyi bir şekilde de tecrübe ettik. Heyecan içinde birbirimize tutunmamız lazım. Birbirimize destek olmamız lazım. Çünkü her birimizin uzman olduğu, uzman olmak istediği bir konu var aslında. Bunlar bir olduğunda, biz birlik olabildiğimizde, birbirimizi gönülden kucaklayabildiğimizde bir şeyleri başarmış olacağız. Örnek olunan insanlar olmak için bunları yapmamız lazım. Bu yolda özellikle öncelikle ben vesile olan Tuğba Hocama teşekkür etmek isterim. Yakın zamanda Cezve Kitap'tan, Cezve Çocuk'tan Tuğba Hocam vesilesiyle kitap hediyeleri aldım. Bunları aslında size göstermek için, bu sevincimi sizle paylaşmak için bu videoyu çekmek istedim. Tabii en başta ben bunları rastgele açıyorum bu arada, bir sıralama yok. Tuğba Hocam'ın yeni eseri Bu Patika Nereye Çıkar? Instagram'dan takip ettiğim kadarıyla güzel tepkiler var bu kitaba. Çok güzel yorumlar var. Bakalım bizi neler bekliyor bu kitapta. Hiç daha fazla derinlemesine bir bilgi vermeden diğer kitaba geçmek istiyorum. Çünkü bunların da ayrı ayrı kitap incelemelerini aslında tavsiye niteliğinde olacak şekilde bir video çekmiş olacağım zaten. İkinci kitapta bizde ilk baskısı olan eşimin aldığı ve bu da ikinci baskı olan, ikinci kitap olmuş oluyor kütüphanemizde. Ormanı Yemek Yasak kitabı. Yine Tuğba Hocam'ın kitabı. Yine yeni çıkanlardan, bu kitapların hepsi yeni çıkanlardan düzenlenmiş. Yani öyle bir paket yapılmış aslında. Çok sağ olsunlar. Mustafa Özbalak'ın Yaşlı Dünyanın İnsanları diye bir kitabı vardı pakette. Bu da tabii heyecanla okumayı beklediğim kitaplardan bir tanesi olacak. Şu an yaşadığım heyecanı, duyguyu nasıl anlatayım inanın hiç bilmiyorum. O yüzden böyle kısa kısa geçiyorum. Keyifli bir şey bu. Çok harika bir şey. Yani bir yayın evinin kitap hediye etmesi. O mutluluğu tarif edemem. İlk eşimle paylaştım mutluluğumu. Gördüğüm her kıymet verdiğim insana da heyecanla anlattım bunu. Çok sağ olsunlar bu güzel duyguları yaşattıkları için o ekipteki her bir insana ayrı ayrı teşekkür etmek isterim. Ve çocuk serisi Cezve Çocuğun Alaca Efsanesi Melih Tuğtağ'ın kitabı. Bu kitapları şöyle bir baktığımda resim ağırlıklı. Bu tabii çocuklarımız için çok önemli. Aslında onların hayal dünyası bizden çok çok daha geniş ama tabii bu kitaplar, çocuk kitapları ile ilgili şöyle bir tabir de var. Önce yetişkinlerin okuması gereken kitaplar aslında çocuk kitapları. O yüzden bizim de önem vermemiz lazım. Çünkü yetiştirecek olduğumuz nesilleri yakinen tanıyor olmamız lazım. Biz çabuk unutuyoruz maalesef. Ve yine Puhu Kuşu Kasabası, Tuğba Hocam'ın bir kitabı bu da. Çocuk kitabı, Cezve Çocuk'tan yayınlanmış bir kitap. Bu da paketten çıkan kitaplardan bir tanesi. Son olarak da Şu Şu Kırmızı Toka kitabı Recep Bilal Aksu'nun. Eşim söyleyene kadar bilmiyordum. Tuğba Hocam'ın eşiymiş Recep Bey. Böyle incelemek, okumak için heyecanlanıyorum. Hediyeyi, yani bu hediyeyi alacağımı ilk duyduğumda dediğim gibi eşimle paylaşmıştım sevincimi. Çok keyifliydi. Yani hatta konuşurken biraz uzatmışım. Böyle sürekli bizim okulumuzun bahçesinde bir çim alan var. Orada volta attım ileri geri anlatırken bir yandan heyecanımı. İşte aslında bahsettiğim yoldaki destek, birbirimize sarılarak bu işleri daha ileriye nasıl götürebilirizin hesabıyla yapılan çalışmalar bunlar. Çok ince bir düşünce, çok kıymetli bir hediye ve hayatım boyunca unutamayacağım hediyelerden bir tanesi. Bu kitaplar bir tanesi değil, 6 tanesi. Nasıl tarif edilire gelince dediğim gibi yani tekrara düşmüş gibi oluyor ama inanın hiç bilmiyorum. Bu tür şeyler yaşanıldığında güzelleşen işler. İnşallah okuduğumda hakkıyla inceleyip hakkıyla tavsiye edebilirim. Tek amacım bu şu an. Çok isterim hakkıyla bu işi yapmayı. Temenni ederim bunu. Allah razı olsun. Yani ne diyeyim bilmiyorum daha fazla. Umarım bize de nasip olur. Yazmak çok güzel bir şey. Tabii kendi çapımda yazdığım şeyler de var ama kendimi yeterli bulmuyorum. Bunlar güzel hatıralar. Biz hatıra biriktiriyoruz aslında. Hedeflediğimiz yolda hep birlikte daha da güçlenerek eğitim camiasında böyle güzel işleri yapan insanlarla birlikte inşallah çok güzel sonuçlar elde ederiz. Tekrar teşekkür ederim bu naif, ince hareket için, bu güzel hediye için. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.